Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Şahin'e aittir. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetleri deniz unsurlarının Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerdeki devam etmekte olan görev süresinin bir yıl süreyle uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı Tezkeresi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Tezkere konusuna geçmeden önce bölücü terör örgütünün saldırıları neticesinde şehit düşen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman evlatlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı Mehmetçiklerimize acil şifalar diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Bu arada bölücü terör örgütü örgütünü, onu destekleyenleri, onlarla işbirliği yapanları, eğitip donatanları ve maşa olarak kullananları kınıyorum, lanetliyorum. Son güvenlik toplantısında teröristan adıyla tanımlanan oluşuma müsaade edilmeyeceğini buradan bir defa daha söylüyorum. Bölgeyi zehirlemek isteyen ve İsrail'e güvenlik e, şemsiyesi olacak bu oluşuma Türkiye müsaade etmeyecektir. Değerli milletvekilleri, gelelim şimdi tezkere konusuna. Bilindiği üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan Cumhurbaşkanlığı tezkeresi ilk defa karşılaşılan bir gelişme değildir. Aynı mahiyetteki tezkereler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iki bin dokuzdan bu yana gelmiştir. Geçmiş yıllarda birer veya ikişer yıllığına uzatılması için aynı mahiyetteki tezkereler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş, görüşülmüş ve kabul edilmiştir. Niye böyle bir tezkereye gerek duyulmuş, niye şimdi duyulmaktadır? Tezkerede zikredilen Aden Körfezi, Somali Körfezi, Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerdeki ticari gemilere yönelik deniz haydutluğu ve silahlı soygun eylemleri iki bin sekiz yılında uluslararası gündemde yer almış ve halen, halen almaya devam etmektedir. Bölgede oluşan otorite boşluğu bir türlü sağlanamadığı gibi her geçen gün giderek daha da derinleşmektedir. Somali ve Yemen örneklerinde olduğu gibi bölgenin önemli ülkelerinde merkezi otorite giderek gücünü kaybetmiş, devlet olma vasfını büyük oranda kaybetmişlerdir. Söz konusu devletler bir taraftan iç savaşa tutuşurken diğer taraftan bölgesel ve küresel güçlerin vekalet savaşlarının alanı haline dönüşmüşlerdir.
Uluslararası literatürde başarısız devlet veya çökmüş devlet diye tanımlanan devletlere söz konusu bölgede şahit olmaktayız. bin dokuz yüz doksanların başında Somali bu şekilde bir sürece doğru evrilmişti. Şimdi ise özellikle Arap Baharı'ndan sonra Yemen aynı sürece doğru evrilmektedir. Kısaca, tezkerede alınan bölgede devletler çökmüş, başarısız olmuş veya edilmişlerdir. Bölgede işleyen bir otorite kalmamış. Bugün Afganistan, Pakistan'dan Fas'a kadar olan coğrafyaya bir baktığınızda dört başı mamur bir şekilde iç politikada halkını mutlu eden, dış politikada kabul gören, ekonomik anlamda işleyen bir devlet bulmak neredeyse, neredeyse bir par-, e, elimizin parmakları kadardır. Jeo-, bazı analistlere göre Afganistan, Pakistan'dan Fas'a kadar olan coğrafyada jeopolitik depremler yaşanmaktadır. Bazılarına göre jeopolitik kasırga, bazılarına göre ise jeopolitik fırtına devam etmektedir. Buna siyasi tür-, bunu siyasi türbülans olarak da adlandırabiliriz. Bunun dışında devlet dışı aktör sayısı giderek artmış. Doğal olarak devletler çöktüğünde devlet dışı aktörlerin sayısının arttığını görüyoruz. Ki bunları yasal örgütler olarak görmeyin. Bu devlet dışı aktör diye akademisyenlerin tanımladığı çoğu aktörlerin hemen hemen tamamının terör örgütleri olduğunu görürüz. Bölgede rekabet artmış. Buna bağlı olarak vekalet savaşı kızışmıştır. Suudi Arabistan, İran arasındaki bölgede yani yaşanan çekişmenin bölgeye yansıması gibi. Tüm bu olumsuzlukların sonucu olarak dünyanın en önemli ticaret koridorlarından biri Akdeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Babülmendep Boğazı ve Aden Körfezi hattından oluşan ticaret koridorundan, koridorundan bahsediyorum, güvensiz bir hale gelmiştir. Tedarik zincirlerinin kırılmasının nelere mal olduğunu pandemi sürecinde hepimiz şahit olduk. Dünya ağır bir maliyet ödedi. Hala da, hala da bu tedarik zincirleri kurulamadığı için maliyet ödemeye devam ediyoruz. Ticaret gemilerine yönelik
Sayın Adı, siz devam edin lütfen.
Sayın Tanal, Sayın Tanal, e, meclise ben gelmeden önce, estağfurullah, Me, meclise gelmeden önce niye Mahmut Tanal böyle yapıyor diyordum ama burada çok sevimli gözüküyorsunuz. Arkadaş bile olabilirim sizinle.
E o yeterince sevimli zaten.
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri lütfen. Buyurun Sayın Hatip.
Ticaret gemilerine yönelik deniz haydutluğu, silahlı eylemler, fidye için gemilere el, el koyma ve denizcilerin rehin alınması son yıllarda sık sık duyduğumuz eylemler haline gelmiştir. Can ve mal emniyeti tehlikeye girerken uluslararası ticaret ve deniz taşımacılığı da ciddi bir sorunla karşılaşmaktadır. Afrika'da ihtiyaç içinde olan ülkelere yapılan insani yardımlar etkilenmeye başlamıştır. Değerli milletvekilleri, normal bir yerden, bölgeden bahsetmiyoruz. Dünya ticaretinin yaklaşık yüzde on beşinin yapıldığı bir güzergahtan bahsediyoruz. Dünya ticaretinin yaklaşık yüzde seksen beşinin deniz yolu ile gerçekleştirildiğini düşündüğümüzde bahse konu olan deniz ticaret koridorunun hem dünya ticareti hem de Türkiye açısından ne kadar, ne kadar önemli olduğunu görürüz. Bölgede son yıllarda beş yüzden fazla deniz haydutluğu ve silahlı soygun eylemi gerçekleştirilmiştir. Söz konusu eylemlerde Türkiye bandıralı gemiler, Türk şirketlerine ait gemiler ve denizciler de hedef olmuş ve olmaktadır. bin sekiz yüz altmış dokuzdan bu yana, yani Süveyş Kanalı'nın açılmasından beri Asya ile Avrupa arasındaki en önemli ve en yoğun kullanılan ticaret yolu Aden Körfezi'nden geçmektedir. İlk tezkereden bu yana geçen on beş yılda bölge daha da güvensiz hale gelmiştir. Somali'de var olan kargaşa devam ederken Arap Baharı ile birlikte Yemen'de aynı kaderi paylaşmakla karşı karşıya kalmıştır. İsrail'in Gazze saldırısı sonrası ise Akdeniz ve Aden Körfezi arasında boydan boya tehlikeli bir sürece doğru sürüklenmiş. Bölgedeki son yaşanan gelişmeler göstermektedir ki bugün ele aldığımız tezkerede sadece Aden Körfezi ve bölgesi değil, aynı zamanda dünyanın en önemli ticaret koridoru olan ve merkezinde Kızıldeniz olan yerin Doğu Akdeniz kısmı da tehlike altına girmiştir. Demek istiyorum ki tezkereye iki bin dokuzdan daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır. Değerli milletvekilleri, uluslararası tehditler uluslararası işbirliğini gerekli kılmaktadır. Dünyanın deniz ticaret koridorlarından birinde, en önemli deniz ticaret koridorlarının birinde deniz ticareti tehlike, deniz ticaretini tehlikeye sokan deniz haydutluğu, silahlı soygun eylemleri, denizcilerin kaçırılması, insani yardım faaliyetlerinin engellenmesi uluslararası işbirliğini gerekli kılmaktadır. Söz konusu sorunun ortaya çıkmasından bu yana Türkiye uluslararası işbirliğine önem vermiş ve bu uğurda yürütülen çabaları her zaman desteklemiştir.
Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Birliği ve Uluslararası Deniz Teşkilatı bünyesinde yürütülen çalışmalara aktif katılım sağlamıştır. Bu uğurda Türkiye, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin on altı on iki iki bin sekiz tarihli ve bin sekiz yüz elli bir sayılı kararı çerçevesinde kurulan Somali açıklarında deniz haydutluğuyla mücadele temas grubunun kurucu üyeleri arasında yer almıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz unsurları NATO'nun Okyanus Kalkanı Harekatı'na iki bin sekiz iki bin on yıllarında ve Birleşik Deniz Kuvvetleri bünyesinde oluşturulan Birleşik Görev Kuvveti'ne katılmıştır. Değerli milletvekilleri, tezkerenin bir de yasal dayanağına bakalım. Tezkereye konu olan eylem, e, alanlardaki eylemlerle ilgili iki bin sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kabul ettiği kararlardır ki bunlar bin sekiz yüz on altı, bin sekiz yüz otuz sekiz, bin sekiz yüz kırk dört, bin sekiz yüz kırk altı, bin sekiz yüz elli bir, bin sekiz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz elli, iki bin yirmi, iki bin yetmiş yedi, iki bin yirmi beş, iki bin yüz seksen dört, iki bin iki yüz kırk altı, iki bin üç yüz on altı, iki bin üç yüz seksen üç, iki bin dört yüz kırk iki, iki bin beş yüz ve iki bin altı yüz sekiz sayılı kararlardır. Bunun dışında bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli Deniz Seyir Güvenliğine karşı yasa dışı eylemlerin önlenmesi sözleşmesi ki bu sözleşmenin korsanlık ve silahlı soygunla mücadelenin uluslararası hukuki çerçevesi oluş, çerçevesini oluşturduğu kabul edilir. Tezkereye konu olan alanlardaki eylemlerle ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ilgili kararları ve ilgili uluslararası sözleşmeler devletlere birlikte ve bireysel olarak operasyon yapma ve alanda bulunma hakkı vermektedir. Türkiye bunun ikisini de değerlendirmektedir. Hem uluslararası işbirliğinin bir parçası olarak varlık göstermekte hem de bireysel olarak alanda var olma çabası içinde içindedir. Nitekim bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri, Rusya Federasyonu, Çin Halk Cumhuriyeti, Hindistan, Japonya, Güney Kore ve Avustralya söz konusu bölgede askeri gemi bulundurmaktadır. Bunun dışında Avrupa Birliği, Avrupa Birliği üye ülkelerinin katılımı ile Atalanta adı altında bir deniz operasyonu yürütül, yürütülmüştür. Değerli milletvekilleri, Türkiye bir taraftan deniz haydutluğu ve silahlı soygunla ilgili yasal zeminde uluslararası alanda faaliyetlerine devam ederken diğer taraftan Somali hükümetiyle ilişkilerini geliştirme yolunu seçmiştir. Deniz haydutluğu ile ilgili mücadelenin e, sadece denizlerde yürütülen faaliyetlerle başarı olunamayacağı inancıyla Somali'ye insani ve kalkınma yardımları yapmaktadır.
Denizlerde yürütülen faaliyetlerden daha da önemlisi Somali'de kamu düzeninin sağlanması, güvenliği sağlayacak güvenlik unsurlarının eğitilmesidir. Değerli milletvekilleri, tezkereye konu olan bölge ve civarı iki bin sekiz iki bin dokuzdan e, bu yana şu an daha da güvensiz hale gelmiştir. Akdeniz, Aden, Aden Körfezi hattını ve merkezini oluşturan Kızıldeniz'de her gün bir saldırı haberini duymaktayız. Kızıldeniz'in hem Akdeniz tarafı hem de Aden Körfezi tarafı sıkıntılı hale gelmiştir ve güvenlik açığı giderek artmaktadır. iki bin onlardan bu yana jeopolitik depremlerin yaşandığı söz konusu bölge, İsrail'in Gazze saldırılarının ve A B D İngiltere ikilisinin Yemen saldırıları bölgenin güvenlik açığını daha da artırmıştır. Devletlerin çökmesi, çökertilmesi, devlet dışı aktör sayısının artışına imkan verirken bölgede devletlerden daha çok devlet dışı aktörlerden bahseder olduk. Husiler örneğinde olduğu gibi işleyen devlet sayısı azalırken devlet dışı e, aktörlerin sayısı her geçen gün artmaktadır. Bölgede uzun süredir vekalet savaşları yürütülmekte, Yemen örneğinde olduğu gibi. Belirsizlik çağının neredeyse tüm belirtilerine bölgede şahitlik etmekteyiz. Bölgesel düzen bozulmuş, tekrar ne zaman kurulacağını kestirmek ise güç hale gelmiştir. Bölgede siyasi türbülans artarak devam etmektedir. Dünya ticaretinin yaklaşık yüzde on beşinin ve petrol ticaretinin yüzde otuzuna yakını buradan yapılmaktadır. Bu demek oluyor ki önemli bir ticaret koridoru tehdit altındadır. Bu güvenlik açığı devletleri ortak hareket etmeye, işbirliği yapmaya veya zorunlu olarak bireysel hareket etmeye zorlamaktadır. Değerli milletvekilleri, bu genel bilgiler dışında bir de tezkereyi Türk dış politikası açısından değerlendirmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Bir, alanda var olma imkanı veriyor tezkere Türkiye'ye. Yani tezkereye konu olan alanı bahsediyorum. Bilindiği gibi alanda olmayanı masaya oturtmuyorlar. İki, bölgedeki çıkarlarımızın korunması için tezkere gereklidir. Ticaret gemilerinin ve gemi personellerinin korunması önemlidir. Geçen zaman içinde başka ülkelerin ticaret gemileri gibi Türkiye bandıralı veya Türk şirketlerine ait gemiler de hedef olmuştur. Bölgede bulunmak Türkiye'nin Afrika ile ilişkileri açısından da önemlidir. Bilindiği üzere son yirmi yılda Türkiye Afrika ülkeleriyle ilişkilerini geliştirmektedir. Ticaret hacmi artmıştır. Son on yılda Afrika ile yüz seksen altı nokta beş milyar dolarlık ticaret gerçekleştirilmiştir. Bu miktarı göz önünde bulundurduğumuzda bile tezkereye konu olan bölgenin Türkiye açısından ne kadar önemli olduğunu görürüz. Bugün Türk Hava Yolları otuz sekiz ülkede Afrika'da kırk dokuz şehire uçuyor. kırk dört ülkede dış temsilcilik açılmış durumda. Afrika'yı en fazla ziyaret eden lider Tayyip Erdoğan olmuştur. Dünyada elli üç ziyaret gerçekleştirmiştir. TİKA, Yurtdışı Türkler Başkanlığı ve e, Başkanlığı, Yunus Emre, Maarif Vakfı gibi kuruluş, kurumlar Afrika'da faaliyet yürütmektedirler. Uluslararası deneyim kazan-, kazanılmaktadır. Türk silahlı deniz unsurlarının deniz unsurları için kazanılan deneyim oldukça önemlidir. Ortak girişimlerde varlık gösterme, görünür olma bölgede önemlidir. Bölgesel barış ve güvenliğe katkı sağlanmak açısından önemlidir. Türkiye'nin Afrika'daki artan etkinliğini Türkiye dışında herkes gördü ama bizimkiler göremediler. Farkındaysanız son yirmi yılda Türkiye'nin Afrika'daki artan etkinliğinden en fazla rahatsız olan devletlerin başında Fransa gelmektedir. Diğer ülkelerde bunların arkasına dizilmiş durumdadır. Değerli milletvekilleri, uluslararası barış ve istikrarı tehdit eden ve milli menfaatlerimizi olumsuz etkileyen deniz haydutluğu, silahlı soygun eylemleri, denizde terörizm ile mücadele, bölgede seyri sefer emniyetinin sağlanması için yürütülen uluslararası çabaların yanında bulunmak için tezkereye AK Parti grubu olarak evet oyu vereceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Bir de benden önceki konuşmacıların birkaç konuşmasına buradan cevap vermek istiyorum. Yaklaşık meclis yirmi sekizinci dönem açıldığı günden bugüne çok sık duyduğum, sürekli kürsüye geldiklerinde tekrarlanan bir cümle, tek adam cümlesini çok sık duyuyoruz. Buradan küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tek adam yüzde elli iki ile seçilmez. Yüzde seksen ile doksan ile seçilir. Tek adam ikinci tura gitmez, şef olur. Tek adam il il, ilçe ilçe miting yapmaz. Tek adam açık oy, gizli sayımla seçilir. Serbest ve rekabetçi seçime gitmez. Tek adam seçimleri önemsemez. Eğer tek adam görmek istiyorsanız Türk siyasal tarihine kısaca bakın, bulmakta hiç zorlanmayacaksınız. O kadar çabayı da siz gösterin. Diğer bir konu, Laik dış politika diye bir şeyi ilk defa Türkiye'de duyuyorum. Dış politika hocası olarak bunu söylüyorum. Bu ne demektir biliyor musunuz? Laik uzay gibi bir şeydir bu. Laik dış politika olmaz, reel dış politika olur. Realist dış politika olur. Ulusal çıkarları korumak için dönemin gelişmelerini göz önünde bulundurarak ulusal çıkar maksimum nasıl kurulu, korunuyorsa onun peşinde koşulur. Tekrar söylüyorum, laik dış politikayı ancak uzayda bile göremezsiniz. Ama maalesef biz de bunların sık sık gündeme geldiğini görüyorsunuz. Diğer bir konu. Tutturulmuş bir ihvancı dış politika. Hem ihvancı dış politika diyeceksiniz, hem de Türkiye'nin Husilerle ilişkilerinden bahsetmeye kalkacaksınız. Husilerin sahip olduğu kimliğin ne olduğunu bile bilmeyeceksiniz. Eğer Türkiye ihvancı dış politika takip ettiyse bu zamana kadar, niye iki bin onda Tahran Mutabakatını imzaladı Brezilya ile birlikte? Madem AK Parti ihvancı bir dış politika takip ettiyse niye iki bin beş yılında Irak'ta yapılan seçimlere, benim de gözlemci olarak katıldığım seçimlere, Sünni gruplara siz de seçime girin, demokratik süreç burada işlesin diye oradaki Şiilerin iktidarı almasına neredeyse katkı sağladı. Hani ihvancıydı? Onun için Türkiye Orta Doğu'ya bakarken kimlikler üzerinden bakmayın. Dış politika şöyle işler. Bir büyük yanlış da şu. Biz hiç değişmedik yanlışıdır. Eğer dünya değişip bölge değişmiyor, siz hiç değişmiyorsanız vay sizin halinize. Siyasi depremin, siyasi fırtınanın olduğu yerde, siyasi türbülansın olduğu yerde ad hoc dış politika olur. Ad hoc. Gün, dönemsel değişimleri göz önünde bulundurarak ulusal çıkarlarınızı koruyamazsınız. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum efendim.